Değerli arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Ee, uzun bir süre geçti. Ben biraz rahatsızdım. O yüzden dolayı video atamadım. Ee, daha önceki videomda e, size Sultan papağanlarında eş tutma, e, kızgınlaştırmadaki bazı yanlış şeyleri anlattım. E, şimdi ise bizim Rıfkı ve Şuküfe artık yumurtladı. Yumurtladıktan sonra da yaklaşık dört tane bir yumurtamız oldu. Şimdi burada size anlatmam gereken bir olay var. Yani yapılması gereken bir şey var. Şimdi e, burada birçok kanalda şunu gördüm. Yumurtaları ellerine alıp hani e, ellerine alıp işte yok ışığa bakıyorlar, yok şu yapıyorlar. E, dolu mu boş mu kontrollerini yapıyorlar. Tamam, bunu yapabilirsiniz. Bu normal bir şey. Dolu mu boş mu yumurtasını yapabilirsiniz ama kesinlikle ve kesinlikle çıplak elle bunu yapmayın. Size benden bir tavsiye. Çünkü e, dişi sultan papağanı kendi kokusundan ve eşinin kokusundan farklı herhangi bir koku alırsa şeyde e, bu yumurtalarda kesinlikle ve kesinlikle bunun üstüne kuluçkaya yatmaz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir poşet eldiven veyahut da normal bir eldivenle dolu mu boş mu herhangi bir e, şeyde bulunabiliriz. Şöyle bir yumurtamız var. Mesela bu yumurta boş. Ee, daha önce ben çünkü kontrolünü yaptım. Bunun dışında diğer yumurtalarımız doludur. Tabii bana şu anda kızıyor. <laughs> Çünkü e, sonuçta bir anaç, anaç olduğu için yumurtalarını elime aldıkça kızıyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle papağanlarınıza yumurtaları eline alırken çıplak elle almayalım. Size benden bir tavsiye. Çünkü herhangi bir koku alırsa yatmaz. Şimdi e, <clears throat> daha önce anlattım. Kızgınlaştırmak için neler yapılması gerekiyor ve çiftleştikten sonra neler yapılması gerekiyor. Ben onu anlatacağım şimdi. Anlatacağım size. Sultan papağanları çiftleştikten sonra kesinlikle ve kesinlikle mineral taşımız muhakkak ve muhakkak olsun. Kalamar kilimi şu anda bitmiş. E, takacağım az sonra. Bu da aynı şekilde olsun. Ve hayvanlarınıza önce kızgınlaştırmadan önce şunu size tavsiye ederim. Bunu ben kullanıyorum. Ee, ve kızıştırmada birebirdir. Yani herhangi bir yok o tohumu yok bu tohumu yok şu tohumu kullanmanıza gerek yok. Ben kullanmadım. Daha doğrusu kullandım. Daha sonra asıl etkiyi gördüğüm bu oldu. Bunu kullandıktan sonra bunu kullandıktan sonra çiftleştiği, çiftleştiğini gördükten sonra e, suluklarını temizleyin. Suluklarını temizledikten sonra farklı bir vitaminle takviye yapın. Mesela şöyle bir vitaminle takviye yapın. Ultra vitamin diye geçiyor içerisinde. Her türlü A, B, C, ondan sonra E vitaminleri içerisinde bulunuyor. Ve bunlarla beraber takviyeler de bulun. Tabii ki takviye besinlerin arasında e, dişi sultan papağanınıza Buğday yeşillendirebilirsiniz. Ondan sonra işte e, bunun dışında ekmek kesinlikle ve kesinlikle olmasını tavsiye ederim. E, ekmek ıslatın ve verin. Bunun dışında da e, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kalamar kemiği, mineral taşlarınız, gaga taşlarınız hepsi olsun ve e, yaklaşık her iki güne bir de sularını tazeleyin ve vitaminlerini koyun. Vitaminleri kesinlikle ve kesinlikle şey olmasın, eksik olmasın. Çünkü e, bunlar eğer olursa, bunlar eğer olursa hani şey olursa erkekten ziyade dişinin e, direnci birazcık daha şey yapar, düşer, zayıflamaya başlar. Zayıfladıktan sonra da bu dişinin Allah korusun ölüme kadar gider. Bunu kesinlikle ve kesinlikle aksatmayın. Onun dışında yumurta, şimdi sultan papağanlarında şöyle bir bilgiyi kesinlikle ve kesinlikle vermiyorlar. İşte çiftleşiyor, ee, daha sonra işte şöyle bir yumurta bırakıyor, böyle bir yumurta bırakıyor. Bakın arkadaşlar, şöyle bir durum var sultan papağanlarında. Sultan papağanları her bir yumurtada çiftleşir. Toplu bir yumurtada kesinlikle ve kesinlikle çiftleşmez. Yani şöyle anlatayım ben size. Herhangi bir yumurtayı yaptı. Yumurtayı yaptıktan sonra tekrardan dışarıya çıkar. Bir daha çiftleşir ve ikinci yumurtayı yapar. Şimdi tek bir çiftleşmede dört beş tane yumurta beklemeyin bu hayvanlardan. Ve bazıları şöyle bir hataya düşüyor. İşte çiftleşti, çiftleşti, yumurta şey yaptı, e, yumurtladı. Yumurtladıktan sonra işte yumurtaya yatmaz, bir daha çiftleşirse kızıştı. Alakası yok. Bırakın onlar dört, beş, altı, yedi, sekize kadar zaten yumurtlar. sekize kadar yumurtladıktan sonra zaten kendisi bırakır çiftleşmeyi. Daha sonra da kuluçkaya yatmaya başlar. Kuluçkaya yattıktan sonra şimdi yumurta çıktı, hayvan yumurtladı. Yumurtladıktan sonra on sekiz ila yirmi bir gün içerisinde yumurtadan çıkma süreci vardır. Ama bu demek olmuyor ki işte birinci yumurtayı yaptı. Ee, birinci yumurtayı yaptıktan sonra on sekiz gün sonra çıkacak. Hayır. Sultan papağanı kesinlikle ve kesinlikle yumurtalarını artık tamamladıktan sonra e, kuluçkaya yatar. Ve bu kuluçkaya yattığı günden itibaren hesaplanır. dört tane yumurtlamıştır, beş tane yumurtlamıştır. Ondan sonra kuluçkaya yatar. Kuluçkaya yattıktan sonra on sekiz ila yirmi bir gün içerisinde <clears throat> yavru şeyden çıkar. Yumurtadan çıkar. Hani bunun akabininde, bunun akabinde herhangi bir zaten e, işte yumurtladı, yumurtladıktan sonra hemen işte yumurtladığı günden itibaren kesinlikle ve kesinlikle saymayın. Kuluçkaya yattığı günden itibaren sayın. Çünkü dediğim gibi sultan papağanı yumurtalarını tamamlamadan kuluçkaya yatmaz. Bunun akabininde yumurtalarını tamamladı fakat eğer görmüyorsanız, kuluçkaya yattığını görmüyorsanız hayvanı kuluçkaya teşviklemeniz lazım. Şimdi e, ilk yumurtlayan sultan papağanları çok acemi olduğundan dolayı bilmiyorlar. Bilmedikleri için de hani kuluçkaya nasıl yatılır, ne yapması gerektiğini tabii ki bilmiyor. Bunun akabinde ne yapmanız gerekiyor? Size bir tavsiyem, gün içerisinde şöyle bir örtüyle, şöyle bir örtüyle e, sultan papağanlarınızı şeyin içerisine koyun.
Ee, yani üstünü kapatın. Bu hayvanı kuluçkaya yatmaya teşvik eder. Şimdi ben sizin yanınızda deneyeceğim. Şöyle bir kapatalım. Yani hayvan e, uyku moduna geçecek. Tabi bunu da çok fazla kapatmayın. Çünkü hayvanın da güneş ışığı alması lazım. Güneş ışığı aldıktan sonra işte ne bileyim o güneş vitaminlerini alması lazım. Şu şekilde kapattıktan sonra herhangi bir yerden ışık almayacak şekilde kapatırsak hayvan görürüz ki beş altı dakika sonra e, şeye girer. E, folluğa girer. Şimdi size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Folluğa girer ama e, şimdi sultan papağanlarında diğer kuşlar gibi değildir. Muhabbet kuşları gibi değildir. Sultan papağanlarında hem ana hem de e, baba, yani erkek hem de dişi bakıcıdır. Bunların ikisi de bakar. E, işte bunlar nöbetleşe bir şekilde yatar. Kim zaman beraber yatarlar kuluçkaya. E, işte atıyorum gündüz e, erkek yatar. Gece şey yatar. E, dişi yatar. Bu şekilde yaparlar. Ee, hani erkeği şunu duydum, şunu gördüm. Adamın biri diyor ki işte e, sultan papağanınızı e, yumurtladıktan sonra erkeği ayırın. Siz erkeği ayırırsanız erkek ya ölür ya da dişi ölür. Çünkü bu süreç içerisinde beraber işlem yaparlar. Hani bunun akabininde kesinlikle kesinlikle ayırma yapmayın arkadaşlar. Bakalım girmiş mi? Gördüğünüz üzere Gördüğünüz üzere sultan papağanı e, üstünü kapattıktan sonra kendisi zaten uyku moduna geçiyor. Ha bu arada ne kadar evcil olursa olsun bunlar birazcık şey yaparlar. Bizim bu biraz vahşi. <laughs> Rıfkı kızıyor tabi. Bunun akabinde şey yaparlar. Hani ne kadar evcil olursa olsun yavrularını sizden kıskanırlar. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Yine bir durum olursa, yine bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Size bu konularda yardımcı olabilirim. Bu benim evde beslediğim, gözüm gibi baktığım iki tane kuşum. Çünkü kendilerini çok çok seviyorum. Rıfkı ile Şuküfe. Daha önce daha sonra da zaten üretim çiftliğimde var. Üretimhanemde var. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Size yardımcı olduysam ne mutlu bana. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler. Yeniyim ben bu platformda. Ee, abone olursanız daha çok kişiye yardım etmiş olurum. Hoşça kalın.